Arkadaşlar selam. Bu videomuzda sizlere iki bin on üç model sonrası Toyota Corolla, Yaris, Auris tüm marka model araçlardaki periyodik bakım periyotlarından bahsedeceğiz. Dizel araçlarda her iki bakımda bir aracın yakıt filtresi değiştiriliyor. Fakat her bakımda hava, polen, yağ filtresi ve motor yağı değişiyor. Yetkili servis Toyota'lar için iki yılda bir ya da kırk bin kilometre bir arabanın fren hidroliğinin değişmesi gerektiğini söylüyor. Fakat biz böyle yapmıyoruz. Hidroliği bir hidrolik kalemiyle içindeki nem oranını ölçerek ne kadar nem varsa ya da yüzde dörtten daha fazla nem varsa değişim gerekmektedir diyoruz. Bu bazen üç yıl dört yıla ya da bazen yetmiş seksen bin kilometre tekabül edebiliyor. Servis literatüründen biraz daha uzun zamanı çıkıyor. Şimdi bu araçta ne yapıyoruz? Bu araç seksen binde aracın yağ bakımlarından ziyade fren balataları kontrol ediliyor. Hidrolik kontrol ediliyor ve şu anda aracın fren hidroliği değiştiriliyor. Gördüğünüz üzere alt kısımlarda şu anda çamurlaşma mevcut. Baktığınızda ışık tutuyorum diye gözüksün diye. Normalde bu zeytinyağı gibi olması lazım. Biz az önce arka lastiklerden başlayarak hidroliği boşalttık ve tek tek tüm lastiklere dönüyoruz. Bu işi sanayinin dışında nasıl yapıyoruz ya da bu işin profesyoneli nedir diye soracak olursanız normalde bu işin manuel alma sistemi var. Gaz, fren pedalı pompalanıyor ve fren pedalını basarak belli basınçta boşaltabildiği kadar, yani her sefer her seferinde bir yemek kaşığı kadar boşaltılabiliyor. Fakat biz cihaz yardımıyla içindeki tüm fren hidroliğini temizliyoruz ve akabinde içine yeni fren hidroliği koyuyoruz. Yalnız fren hidroliği derken hidrolik sadece fren sistemi çalışmıyor. Aynı zamanda hidrolik bilyalı debriyaj bilyaları da bununla çalıştığı için şanzımanınız için de çok önemli bir kriter. Bu araç hakkında yapacağımız diğer bir işlem ise aracın şanzıman yağını değiştireceğiz. Bu otomatik vites bir araba. Standart şanzımana yağ koyulamaz. Sadece orijinal yağ kullanımını sizlere tavsiye ediyoruz. Amacımız sadece bilgilendirmek. Ustalarınıza bu taleplerde bulunmayı unutmayın. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.